Selam, ben Saadet ve bu kanalda çizgi roman, dizi, film, anime, manga ve artık webtoon'da inceliyorum. Hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle mitolojiye bayılıyorum. Mitolojinin her türlüsünü çok seviyorum. Çünkü çok çekici ve kreatif. Mitoloji üzerine konuşmak, mitoloji okumak, mitolojiyi incelemek, değerlendirmek tamamen kişinin algılarını açıyor ve farklı bir noktadan bakma yetisi kazandırıyor. Sonuçta bir sürü tanrılar var. Bu insancıklar hangi birine inanacağını şaşırıyor. Nerede hangi dileği dileyecek acaba? Hangi tanrıdan dileyecek vesaire. Burası karışık işler.
Yanur Omega 5.
Lore Olympus'ta tanrıları modern dönemimize getirdiler. Yani günümüze geldiler. <laughs> Ve burada çılgın partiler, arka kapakta da bu yazıyor, spoiler değil. Yasak aşklar, dedikodular, magazinel pozlar vesaire. Biliyorsunuz zaten hangi mitoloji olursa olsun ki buna Horus'un kendisi de dahil. Mitolojik öğelerde muhakkak bir sapkınlık, bir ego, bir güç savaşı, 15 tane eş, bir tanrının diğer tanrıdan daha güçlü olması ve bir tanrının tanrısı olacak güçte olan başka bir tanrı olması gerçeği mitolojinin detaylarından birisi. Uzun zaman önce derin bir mitoloji okumaları yapmıştım. Hatta en son ansiklopedik okumaları bıraktıktan sonra ben Kirke'yi ve Achilles'un şarkısını okumuştum. Hatta küçük kedimin ismini de Aşil koymuştum. Yani mitolojiyi o kadar seviyorum. Büyük kedimin ismi de Merlin zaten. Arthur'un büyücüsü olan Merlin. Bu inançla alakalı bir şey değil. Sadece sempatik ve zekice gelen kurgular içerdiğinden kaynaklanıyor. Uzatmadan gelelim bu cilde. Mükemmel. Neden? Çünkü modern dönemde tanrıları görüyoruz. Ve tabii ki de kavuşması sorunlu olacak iki aşığı görüyoruz. Selvi Boylum, Al Yazmalım'dan hallice anlayacağımız üzere. Bu da Kore ve Hades'in aşkı demek oluyor. Bu ciltte ufak tefek yakınlaşmaları oluyor. Birbirlerinden o ilk kıvılcımlar oluyor. Güçlü kadın, güçlü erkek vurgusu da var. Günümüz eserlerinin çoğunda zayıf, cılız, beceriksiz, düşen, sakar bir kız oluyor hep. Hep böyle oluyor. Ve bir tane yakışıklı mı yakışıklı, mükemmel mi mükemmel, zengin mi zengin bir herif geliyor ve diyor ki ah tamam aptal, sakar ve beceriksiz bir kız. Hem de çulsuzsun, harika, aşık oldum diyerek hatunu alıp götürüyor, evleniyorlar, mutlu falan oluyorlar. Fakat burada Kore yani Demeter'in kızı yani Persephone, Latincem bu kadar güçlü bir tanrıça aynı zamanda. Bu yüzden denk giden bir ilişki okuyacağız. Keza ikinci ciltte de o şekilde. İkinci cildin hardcover'ını Atika Yayınları basmadı. Bu arada herhangi bir reklam, sponsor işbirliği yoktur. Bu yüzden böyle bir soft kapak aldık. Ve ilişkinin ilerleyişini görüyoruz. Aynı zamanda ve Afrodit'in egosunun güzellik algısının aslında ne kadar yüksek olduğunu da görüyoruz. Muhtemelen tanrıça olmasaydı estetik masalarından kalkmayacak bir hatun olurdu. Bu yüzden de çok tatlı. Afrodit'i de ayrı seviyorum. Hele Venüs'ün doğuşu tablosundan dolayı bana ekstra bir güzel geliyor, çekici geliyor Afrodit. Zeus'tan düşen denizde köpük olan <laughs> bir yaratılış öyküsü olduğu için ekstra ironik de geliyor açıkçası. Benim ilk webtoon deneyimimdi. Bu cildi aldıktan sonra hızlıca okudum böyle ve sonra bir baktım ertesi gün yeni cilt ön siparişte. Aynı zamanda 2019 yılından beri Lore Olympus'un animasyon dizisi yapılacak. Bir türlü anlaşamıyorlar. Şurada karar kılamıyorlar, burada karar kılamıyorlar. Bu sempati toplayıp animasyon diziye bir izleyici kitlesi oluşturmak için mi yapılıyor? Yoksa animasyon dizi yayınlandığında benim mi haberim yok? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü heyecanla bekliyorum. Yani dizi çıktığında muhtemelen ekrana kilitlenip izleyeceğim. Hani en kötü mitolojik çalışmayı bile okurum. En kötü mitolojik ekran ürününü de izlerim. En azından beğenmek deme hakkım olur. O zaman geçelim şimdiye kadarki ikinci webtoon'uma, Solo Leveling. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Çünkü orada bazen çekilişler yapıyorum. Katılmanızı isterim. Animesini de izledim. Sezonlar mükemmeldi. Hem animeyle hem webtoonlarla ilgili şöyle bir durum var. Karakter gelişimi çok kötü. Ana karakterimizin gelişimi gerçekten çok iyi. Evet, çizimlerde bir tık çenesi uzuyor olabilir ama o da belki de yüzüne sertlik ifadesi aktarması gerektiğindendir çizerin. Çok bir yorum yapmak istemiyorum o konuda. Konu çok tatlı, kreatif. Ana karakterin gelişimi gerçekten mükemmel işlenmiş bence. Yani bir anda soğuklaşmıyor ya da bir anda güçlenmiyor. Kademe kademe gerçekten level atlarken karakterine de level atlatıyor ve aynı zamanda bakış açısı da değişiyor. Değerlendirmesi, zekası, gücüyle birlikte yani koordineli bir şekilde gelişiyor. Bu yüzden ben karakter gelişimini ana karakter üzerinden değerlendireceksem kusur bulamam. Ancak diğer karakterler hakkında evet, bence de karakter gelişimi çok kötü bir anime ve webtoonlarda da aynı şekildeydi. Çünkü karakterler adeta ana karakteri var etmek için yazılmış gibiler. Yani sevmediğim nokta oydu zaten. Mesela biz diğer karakterinin derinliğini bilmiyoruz. Maksimum söyledikleri ben evliyim, iki çocuğum var ve bir ailem var. Benim buradan kaçmam lazım. Yani böyle dediğinde biz karakteri tabii ki de izlerken veya okurken pasifize edebiliyoruz. Eğer tüm karakterlerin derinliğini bir tık daha çalışılsaydı bence bu tarz yorumlarda almayacaktı. Çünkü renklendirmesi, fikir aşırı güzel. Ana konuya gelirsek dünyada portallar açılıyor ki bu portallar birer kapı ve bu kapılardan geçtiğinizde farklı yaratıklarla karşılaşıyorsunuz ki bu yaratıklar ölümcül yaratıklar. Dünyanın bu problemine karşı ise avcılar var. Avcılardan biri ise bizim ana karakterimiz ve karakter gelişimini güzel dememin sebebinin birisi şu. Kademe kademe A, B, C, D, E ve en iyi kademe S olan. Yani E'den A'ya doğru yükselirken avcılık seviyesi de yükseliyor. Yani daha iyi, daha güçlü avcılar A'ya doğru yükseliyor. En tepede de S kademe var. Onlara da ikinci uyanışı yaşamış kişiler diyorlar. Bizim ana karakterimiz E seviyenin, yani en düşük, en zayıf seviyenin de en düşüğü. Yani normal bir insandan bir tık güçlü. Bir gün kolay olacağı düşünülen, yani kolayca içinin temizleneceği, avın tamamlanacağı düşünülen bir portaldan geçiyor ekip olarak. Ve bu her ekipte de muhakkak bir şifacı oluyor. Şifacılar da işte isminden de anlayacağımız üzere orada yaralanan, hasar alan karakterleri büyülü güçleriyle iyileştiriyor. Ve şifacıların da kendi arasında kademeleri var bu arada. Bizim ekipte zindana giriyorlar fakat ikili zindanmış bu. Yani zindan içine giriyorlar, tam hallettik derken hop bir yer daha varmış. Oraya girmememiz lazım, bildirmemiz lazım diyorlar ancak giriyorlar. Neden? Çünkü hepsinin paraya ihtiyacı var. Özellikle de bizim ana karakterimizin. Ana karakter diyeceğim, webtoon, manga, animelerdeki karakterlerin isimlerini telaffuz etmekte korkunç yeteneksizim. Sadece Death Note'dan şey biliyorum, Moshi Moshi. Bu kadar. O da Misa Misa'dan.
Yani ve bu zindanda bizim ana karakterimiz zekasını kullanarak hayatta kalıyor ve bütün olay ondan sonra başlıyor. Bunlar spoiler değil, ana konu ve gitgiderek seviyesi E'den D'ye, C'ye, A'ya yükseliyor ve bir noktada artık kendisi de hangi seviyedeyim diye karıştırıyor. Lore Olympus'tan bambaşka bir webtoon serisi. Daha macera, daha aksiyon dolu. Lore Olympus ise daha romantik, daha mistik ve modern bir dilde ilerliyor. Solo Leveling'in dili ise bana oldukça klasik geldi açıkçası. Dilde bir yanılsama yaşamadım ama Lore Olympus için bunu söyleyemem. Belki de bu tarz okumalara alışkın olmadığım için bana bu kadar farklı gelmiştir. Bilemiyorum. Evet, bu şekilde. Okurken çok keyif aldım ama özellikle Lore Olympus'un animasyon dizisini heyecanla bekliyorum. Umarım o yıl bu yıldır ya da belki de çıkmıştır ve benim haberim yoktur. Eğer öyleyse <laughs> lütfen yorumlara yazın ve Instagram'dan bana link atın, olur mu? Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Şu şekil yatıyor benim tosuncuğum. Şu şekil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önerilerinizi bekliyorum. Özellikle webtoon önerilerinizi merakla bekliyorum. Çünkü sadece bu iki webtoon var. Başka da hiç webtoon okumadım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.